Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte son yıllarda popüler olan speed up müzikleri nasıl yapılır? Bu videoda bunu gösteriyorum. Geçmeden önce kanalıma aşağıdan bir abone olup bir like atıp bir yorum yazmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, benim videolarımı fazla kişi izliyor ama abone sayım az arkadaşlar. Ve izlenmeler de biraz düştü. Size ricam, bu videoyu sonuna kadar izlerseniz siz de speed up müzikleri yaparsanız ve YouTube'da artık atarsanız izlenir. Yani müzikleri yapıp atarsanız izlenir. Bu videoda nasıl yapacağım en basit bir şekilde göstereceğim. Yani zor değil. Bu CapCut'tan yapıyorum bu speed up'ı arkadaşlar. Nasıl yapıyorum? Bunu gösteriyorum. Hemen geçelim. Lafı fazla uzatmadan. Yeni proje oluştur diyoruz arkadaşlar. Buradan bir tane fotoğraf seçeceğim ben. Hemen seçelim hızlıca. Seçtim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şuradan bir silelim. Buradan artık arkadaşlar bunu uzatabilirsiniz, konuşamadım. Buradan arkadaşlar uzattıktan sonra bir tane müzik ekleyeceğiz. Burada sesler. Buradan buna geliyoruz. Buradan aşağıdan bir tane müzik seçiyoruz. Evet arkadaşlar, ben şimdi müziğimi seçtim. Nasıl ayarlayacağız göstereceğim şimdi. Ayarladıktan sonra size bir kısmını dinleteceğim arkadaşlar. Tabi orada konuşmayacağım. Siz dinleyeceksiniz, ben susacağım hemen. Sonra arkadaşlar müziği ekledikten sonra üstüne bir kere tıklıyoruz. Buradan geçiyoruz şöyle arkadaşlar. Hıza tıklıyoruz. Buradan bu hızını 1.3 veya 1.4 yapın arkadaşlar. Ben 1.3 yapacaksınız. Sonra 1.3 yaptıktan sonra şurada aralık şey yazıyor. Bunu tikleyeceksiniz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi oldu. Ben size hemen dinleteyim. Şöyle biraz ileride.
Eğer bir gün gidersem bırakamam ikimizi, kader deyip geçer.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Diğerki videom arkadaşlar slow, yani slow motion nasıl yapılır? Yani slow with reverb nedir nedir, onları nasıl yapılacağınızı size de gösterebilirim. O da basit. Yani kolay. Benim videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlara bir şeyler yazarsanız kalp atacağım. Diğerki videom ne olsun arkadaşlar, bunu da yorumlarda bekliyorum. Aşağıdan kanalıma bir abone olup bir like atıp bir yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Artık YouTube'a tekrardan geri döndüm. Yani videolar gelecek. Tabi siz ne isterseniz onu çekerim. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Hepinizi seviyorum ve bay bay. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Thanks.